Selam dostlar, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Bu videoda birçoğunuzun birçok yerde karşılaştığı, özellikle Xiaomi, Poco ve Redmi gibi telefon modellerini almak istediğinizde zaman zaman karşılaştığınız direnç kayıt meselesiyle ilgili arkadaşlar. Bu konu nedir, nasıl yapılıyor, sağlıklı bir şey mi ya da çok sağlıksız bir şey mi? Bununla ilgili arkadaşlar size şöyle kısa öz bir şekilde arkadaşlar bu konuyla ilgili size bir takım bilgiler vereceğim. Tabii ki videoya geçmeden önce her zamanki gibi kanalıma abone olmayı ve bu video ile alakalı da aynı şekilde düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar direnç işlemi dediğimiz şey özellikle bizim son 2, 3 belki de 4 yıldan beri hayatımızda olan bir konu arkadaşlar ki özellikle Android cihazlar arasında Xiaomi, Poco ve Redmi gibi Çin menşeli cihaz modellerinde daha çok gördüğümüz bir konu arkadaşlar. Şimdi önce direnç kayıt meselesi nasıl ortaya çıktı ondan bahsedeyim. Bundan 3-4 sene önceki telefonlarda arkadaşlar biliyorsunuz siz Xiaomi modellerinden ya da Redmi modellerinden bir yurt dışı telefon almak istediğinizde bu cihazı IMEI atma yoluyla kayıt etmek istediğinizde bootloader denilen, ki doğru mu tabir ettim kelimeyi bilmiyorum ama bu şekilde bir kilit açma yöntemi vardı. Bu kilit arkadaşlar cihazın dışarıdan müdahaleleri önleyen bir güvenlik duvarı gibi bir şeydi. Fakat arkadaşlar bu kilidi çeşitli yollarla açtıktan sonra hem yazılım noktasında hem de kayıt noktasında arkadaşlar bu cihaza bir takım işlemler yapılabiliyordu ve marka da arkadaşlar bu cihazdaki bu kilit türünü daha kaliteli ve daha ulaşımı aşılması zor bir şekilde arkadaşlar matematiksel bir takım sayısal verileri kullanarak arkadaşlar bu cihazları güçlendirdi ve anakart üzerinde de bir takım işlemler yaptı. Buradaki asıl amaç dediğim gibi bu cihazın dışarıdan müdahalelere korunması ile ilgiliydi. Fakat bizim Türk yazılımcıları bu noktada bu matematiksel şifrelemeyi doğru bir şekilde çözemediği için de arkadaşlar bir takım farklı yollar aradı. Bu yollardan bir tanesi de arkadaşlar anakart üzerinde bir parçanın lehimlenmesi veya değiştirilerek bypass edilmesi. Yani bu güvenlik duvarının arkadaşlar anakart üzerinden yapılan bir işlemle devre dışı bırakılması yolunu seçtiler ki bu nokta arkadaşlar direnç değişimi dediğimiz ya da direnç bypass'ı dediğimiz konuyla ilgili bir husustu. Anakart üzerinde yapılan bir lehimleme veya parça değişimi işlemiyle bu güvenlik duvarı aşıldı. Sonrasında cihaza çok rahat bir şekilde hem yazılımsal hem de bir takım kayıt işlemleri, yani IMEI repair dediğimiz ya da IMEI atma dediğimiz bir takım yazılımsal çalışmalar yapılabilir hale getirildi ki bu özellikle yurt dışı cihazlarda daha çok kullanılan bir yöntemdi. Yani kısacası direnç meselesi dediğimiz konunun aslı astarı budur dostlar. Onu bu şekilde paylaşmış olayım. Şimdi tabii ki burada arkadaşlar siz de resimlerde gördüğünüz anakart üzerinden yapılan bir işlem olduğu için bu cihaz açılarak yapılıyor ve anakartı cihazdan çıkarılarak ayrı bir yerde bu işlemler yapılıyor ki gerçekten mikroskopla diyebileceğimiz büyüteçlerle bu şekilde arkadaşlar bilen kişilerin yapabileceği bir işlem ki çok ihtiyaç olmadıkça yapılmaması gereken bir işlem dostlar. Şimdi isterseniz bu işlemin faydaları ya da zararları nedir? Bunu birazcık kendimce aldığım notları sizlerle paylaşayım. Ondan sonra sonuç kısmında da bunu öneriyor muyum, önermiyor muyum ya da Bu şekilde kaydedilmiş, yani direnç işlemi yapılarak kaydedilmiş bir cihaz kullanılır mı? Bunu da aynı şekilde gene sonuç kısmında paylaşacağım. Şimdi öncelikle direnç işlemi yapılmış, yani anakart üzerindeki bu direnç değişimi yapılmış cihazların arkadaşlar faydaları diye bir başlık açarsak burada en önemlisi arkadaşlar yüksek fiyatta, yani normalinde garantili gidip bir mağazadan alacakken çok yüksek fiyatta alabileceğiniz cihazları çok düşük fiyatlara ve çok ekonomik fiyatlara kayıtlı bir şekilde kullanım imkanı sağlıyorsunuz. Biliyorsunuz kayıtsız bir şekilde aldığınızda 8 aydan sonra kayıt dışı kalıyor ve pasaporta da kaydettirmek çok mantıklı olmayınca ister istemez kayıtlı bir şekilde kullanamıyor hale geliyorsunuz. Bu noktada bu direnç işlemiyle birlikte IMEI işlemleri yapılarak bu cihazları kullanabiliyorsunuz. Yani yüksek fiyatlardaki cihazları daha uygun fiyatlara çok rahat bir şekilde hem de kayıtlı bir şekilde uzun ömürlü kullanım imkanı sağlıyorsunuz. Bu en önemli faydalarından bir tanesi. İkinci olarak arkadaşlar cihazınızda yaşayacağınız olası bir yazılımsal sorunu arkadaşlar yeni bir yazılım yüklemesiyle çok rahat bir şekilde çözebilmenizin önü açılıyor. Bu noktada bir takım yararları olduğu kanaatindeyim. Son olarak da arkadaşlar tabii ki bu belki herkesin yaptığı bir şey değil ama birçok kişi farklı ülkelerdeki kullanılan yazılım paketlerini kullanmak istiyor ya da ROM dediğimiz bir takım farklı paketleri kullanmak istiyor ya da yüklemek istiyor. Bu şekilde işlemler yapılmış cihazlar bu tarz değişimler ya da bu tarz denemelere fırsat veriyor. Yani faydaları dediğimizde genel başlıklarda bunları sayabiliriz ama tabii ki benim için önemli olan bu işin zararları, yani risk kısımlarını söyleyeyim. Tabii ki en öncelikle zararı arkadaşlar cihazınız güvenlik duvarı aşılarak işlemler yapıldığı için artık dışarıdan gelebilecek tüm tehditlere cihazınızın açık olacağı anlamına geliyor ki bu özellikle bankacılık işlemlerini yoğun yapan ya da şifrelerle işlemler yapan kişiler için bir risk barındırıyor. Onu da burada paylaşmış olayım. Çünkü bir güvenlik duvarı olmadığı için cihaz sizin güvenlik duvarınızı kendini denetleyemiyor. Tabii ki bununla ilgili farklı programlar kullanarak belki bu riski de azaltabilirsiniz ama genel başlıkta baktığımızda cihaz iPhone'lardaki olduğu gibi bir güvenlik duvarı olduğunda ve sizi tehlikelere karşı koruması gerektiğinde güvenlik duvarı olmadığı için koruyamıyor. Bu en büyük zararlarından ve risklerinden bir tanesi. Onun yanında tabii ki biliyorsunuz birçok bankacılığın işte telefonla ilgili izin sizden istiyor. İşte şuna izin verir misin ya da şunu göndermeme izin verir misin diye. Bazıları arkadaşlar işte NFC kullanımı olsun ya da işte bir takım karekod uygulamaları ya da kullanımı olsun. Bu noktada arkadaşlar hani bir takım izinler istiyor ve bu tarz işlemler yapılarak yazılımlar atılmış cihazlarda ya da kayıtlar yapılmış cihazlarda bazı bankacılık uygulamaları hata veriyor dostlar. Yani mesela NFC kullanmanıza imkan vermiyor ya da karekodla işlem yapmanıza imkan vermiyor ama bununla ilgili arkadaşlar yazılımsal çözümler var. Yani güncel bir takım farklı yazılım sürümleri yüklenerek bunlar çözülebiliyor. Bunlar çok hani böyle çözülemeyen ya da çok büyük sorunlar değil ki zaten ben direnç işlemi yapılmış ve kaydedilmiş bir cihaz aldım ve bankacılık konusunda çok sorun yaşamadım. Yani yüklenen sürüm bana bu konuda çok sorun yaşatmadı. O yüzden hani bu noktada yazılımsal çözümler de var. Yani bu böyle çok büyük bir sorun değil. Onu paylaşabilirim. Cihaz arkadaşlar tabii ki yazılımsal olarak dışarıdan müdahalelerle işlemler yapıldığı için ve anakart üzerinde de işlem yapılınca ister istemez diğer parçaları ve diğer donanımsal özellikleri de bundan etkileniyor. Özellikle dostlar hem yazılımdan kaynaklı olabilir. Belki bu HyperOS sürümünden de kaynaklı olabilir. Yani onu çok Yanıltıcı olmak istemem ki bu noktada eğer hani direnç işlemi yapılmış bir cihaz kullanan ve benim gibi işte kasma, işte uygulamadan atma gibi problemler yaşayan kişiler de olursa bunu nasıl yaşıyorlar ya da yaşıyorlar mı, bunu da yorumlara yazabilirler. Ben arkadaşlar bu noktada bir takım sorunlar yaşadım. Yani ben biliyorsunuz arkadaşlar Redmi Note 13 Pro 5G cihazını direnç işlemi yapılmamış, kayıtsız bir şekilde kullanmıştım ki bunun da incelemesini sizlerle paylaşmıştım. O cihazla bu cihazın arkadaşlar karşılaştırmasını şöyle kafamda yaptığımda o cihaz direnç işlemi yapılmadığı için çok daha seri ve daha iyi bir performans veriyordu ki gerçekten aşırı memnundum ki hala o cihazı da fazlasıyla tavsiye ediyorum. Ama bu cihaz arkadaşlar direnç işlemi mi yapıldığı için böyle ya da HyperOS sürümünden mi kaynaklı bilmiyorum, bir takım sorunlar ve kasma problemleri yaratıyor. Yani böyle çok ciddi hızda değil. Yani ekran geçişlerinde olsun, uygulamalar arası geçişlerde olsun o hızı size vermiyor ki bir iPhone 14 Pro'dan bu cihaza geçmiş biri olarak da ister istemez bu sorunu yaşıyorum. Onu da ayrıca paylaşmış olayım. Devamında dediğim gibi arkadaşlar cihazlarda bu tarz işlemler yapılan genellikle kasma ve donma problemleri olabiliyor ama bu yazılım sürümünden de kaynaklı olabilir. Dirençle ilgili olduğunda %100 emin değilim ama bu konuyla ilgili eğer bir şey bilen olursa ya da paylaşmak isteyen olursa gene yorumlara yazabilir. Evet, sonuç kısmına geldiğimizde arkadaşlar bu tarz bir cihaz alınır mı derseniz ben şöyle söylerim. Çok güvenilir ve gerçekten temiz işçilik yapıldığına emin olduğunuz kişilerden ya da yerlerden bu tarz cihazları alırsanız ya da bu tarz işlemleri bu tarz yerlere yaptırırsanız arkadaşlar ben çok sorun yaşamadan rahat bir şekilde kullanabileceğinizi düşünüyorum. Çünkü güvenlik duvarı olmadan bunu nasıl kullanırız derseniz arkadaşlar bir antivirüs programı yüklersiniz ya da bir takım farklı programlar ya da uygulamalar yükleyerek gene o güvenlik duvarını siz kendiniz oluşturursunuz ya da daha dikkatli olursunuz bu cihazları kullanırken. Ama dediğim gibi arkadaşlar yani sağlıklı yerlerde yapılacaksa bu işlemler bu tarz cihazları kullanılabilir olacağını ben söyleyebilirim. Ama tabii ki özen gösterilmeden yapılırsa bu işlemler ya da işte ucuz diye siz gidip orada yaptırırsanız sorunlar yaşayabilirsiniz. Cihaz elinizde kalabilir arkadaşlar. Pili zarar görebilir, cihaz zarar görebilir. Ondan sonra cihazı hiç kullanamaz hale gelebilirsiniz. O yüzden bu tarz bir cihaz alacaksanız gerçekten güvenilir ve sağlam işçilik yapan yerlerden almanızı tavsiye ederim. Benim bu konuyla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Yani tabii ki ben bir yazılımcı değilim. Ya bu konuyu da elimle yapan ya da bu noktada da böyle çok bilir kişi de biri değilim. Yani bu işlerle de çok uğraşmıyorum ama yani direnç kayıtlı bir cihaz kullanan ve bunu araştıran bir kişi olarak ben de bilgilerimi sizlerle paylaşmak istedim. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz ya da bu tarz cihazları kullanmak ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bunu da gene yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.